Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıklık zarflardan bahsedeceğim. Sıklık zarflar nedir? Mesela diyoruz Türkçe'de her zaman, asla, bazen, sık sık. Bunları İngilizce'de nasıl söylenir? 5 dakikada hepsini size öğreteceğim ve çok kolay kolay bir şekilde. Şimdi kağıtta size göstereceğim. Evet, burada %0'dan başlıyoruz. Mesela diyoruz ki never yani asla, sometimes yani bazen %25, often yani sık sık %50, usually %75 yani genelde ve always yani her zaman %100. Gördüğünüz şey iki kuralı var. Bu iki kuralı öğrenirseniz çok çabuk ve çok kolay bir şekilde cümle kurabilirsiniz. Sıklık zarfları gördünüz. Never, sometimes, often, usually and always. Okay? Yani %0, %25, %50, %75 ve %100. Bunları nerede cümlede kullanabiliriz? Ana fiilleri biliyorsunuz. Türkçe'de size söyledim. Mek, mek, maklar ana fiiller. Mesela yüzmek, gitmek, gelmek, yapmak, bunlar ana fiillerdir. Bunlardan önce geliyor. Birinci kural budur ki bu sıklık zarflar fiillerden, ana fiillerden önce geliyor. Mesela diyeceğim ki ben içerim, I drink, okay? Olur I sometimes drink. Ben bazen içerim. Ne içerim? Mesela kahve. I sometimes drink coffee. Ya I never drink coffee. Ben asla kahve içmem. Yani geniş zamanda şu an kullanıyoruz. I always drink coffee. Ben her zaman kahve içerim. I usually drink coffee. Ben genelde kahve içerim. Ama am, is, are'dan sonra geliyor. İkinci kuralımız bu. Am, is, are'dan sonra geliyor. Diyorum o her zaman yorgundur. He is always tired. He is always tired. Ya o her zaman hastadır. He is always ill. Ya she is always ill. Ya diyorum ki o genelde mutludur. Ya he's usually happy. Ya bazen mutludur. He's sometimes happy. Ha? Ya I am sometimes happy. Ben bazen mutluyum. I'm always happy. Ben her zaman mutluyum. Okay, am, is, are'dan sonra getiriyoruz bunları ve ana fiillerden önce getiriyoruz. Yine de şu an kağıtta pratikleri size göstereceğim. Burada diyor I go. Ben giderim. Şimdi diyeceğim ki ben asla gitmem diyorum. I never go. O never'i fiilden önce koyuyoruz. Never, sometimes, often, usually, always bunları fiillerden önce koyuyoruz. Oradaki çarpı attığım yani yerleri oradadır. So I sometimes go. Ben bazen giderim. I often go. Ben sık sık giderim. I usually go. Ben genelde giderim. I always go. Ben her zaman giderim. You drink. Sen içersin.
You never drink. Sen asla içmezsin. You sometimes drink. You often drink. Her şey diyebilirsin. We eat, yani biz yeriz. We usually eat. Mesela biz genelde yeriz. Ne yeriz? Mesela pizza. We usually eat pizza diyebilirim. They buy. They usually buy. They always buy. They often buy. They sometimes buy. Böyle. He, she'leri de aynı, hiç fark etmez. Diyorum ki he usually walks. O mesela genelde yürür. He never walks. O asla yürümez. She sometimes washes. Mesela washes the dishes. Yani bulaşıkları yıkar. So it never works. O asla çalışmaz. Mesela bir makinedir diyorum, asla çalışmaz. It never works diyorum. Bakın böyle kolay bir şekilde siz şu an sıklık zarfları öğrendiniz. Şimdi bunları siz yapıyorsunuz. Mesela I drink coffee. Ben kahve içerim. Never kullanın. Ben asla kahve içmem. Söyleyin. Harika. I never drink coffee. I never drink coffee. Fiilden önce. You go to the gym. Sen spor salonuna gidersin. Şimdi diyeceksin ki sen genelde spor salonuna gidersin. Söyleyin. Aferin. You usually go to the gym. You usually go to the gym. We eat pizza. Biz pizza yeriz. Sometimes, yani bazen. Biz bazen pizza yeriz diyeceksin. Harikasın. We sometimes eat pizza. They swim in the summer. Onlar yazda mesela yüzerler. Sık sık söyleyeceksin. They often swim in the summer. Fantastic. He cleans his room. O odasını temizler. Always, yani her zaman odasını temizler diyeceksin. He always cleans his room. Fantastic. It works. Mesela bir makinedir diyorum, çalışır. Ama bazen çalışır diyeceğiz. It sometimes works. Aferin. It sometimes works. And the last, she takes a shower in the morning. Yani o sabahlar duş alır, duş alır. Şimdi usually, genelde sabahlar duş alır diyeceğiz. She usually takes a shower in the morning. Fantastic. And that's it. Bakın şimdi kolay bir şekilde sıklık zarfları öğrendiniz ve daha fazla cümle kurabilirsiniz. Bir sonraki videoda nasıl cümle kuruyoruz İngilizce'de, özne nerede geliyor, aslında bunu biliyorsunuz aslında. Fiil nerede geliyor, nesne nerede geliyor, zaman nerede geliyor, bunlardan bahsedeceğim. Daha fazla ve doğru cümle kurabilirsiniz. Yorumlarda buluşuruz. Görüşmek üzere.